U F C bu zamana kadar gördüğümüz en öngörülemez spor olabilir. Dakikalar boyunca her şey planlı gider. Sonra bir anlık açı, tek bir fake ve tek bir yüksek tekme ve bütün hikaye tersine döner. Futboldaki doksan artı gol ne ifade ediyorsa, oktagonda son saniye knockout da aynı şeyi ifade ediyor. Her şeyin ortasında bir umut var. Bugün kritik anlarda biten, özellikle geriden gelip kazanılan bazı maçların hikayelerini topluyoruz. Bir diğer taraftan liste videoları ile kanala yeni bir formatta kazandırmış olacağız. Bu arada ben Bahadır Özen, Demetrious Johnson belgeseli arka planda hazırlanıyor. Bunu es geçersek U F C S Sport Plus üzerinden takip edebilirsiniz. Ayrıca Ozen kodu ile yıllık üyeliği avantajlı bir şekilde alıyorsunuz. Video için kriter net. Her şey bitti derken muazzam bir dönüş yapmak. Bu sebeple geri sayım başlıyor. İlk olarak ele alacağımız maç Leon Edwards ve Kamaru Usman iki maçı olacaktır. Tarih yirmi Ağustos iki bin yirmi iki. Salt Lake City'deyiz. Leon Edwards iki bin on beşte puanla kaybettiği Kamaru Usman'la yedi yıl sonra yeniden karşı karşıya. Aralarında yapılan maçtan uzun süre geçmiş ve bu dönem içerisinde Leon kendini geliştirip dokuz maçlık bir galibiyet serisi yakalamıştı. Usman ise pound for pound bir numara. on beş maçlık galibiyet serisiyle dominant şampiyon. Kimse Leon'a şans vermiyor. Maçın başlamasıyla her şey beklenildiği gibi giderken Leon clinch anında Usman'ı aniden yere alıyor. İzleyenler dahil herkes şaşkın. Çünkü Usman ilk kez U F C kariyerinde yere alınmıştı. Leon bununla kalmayıp body lock'ı kuruyor ve arkasına yerleşip onu boğmaya çalışıyor. Bu durumda Leon için bir şans var diyebiliriz ancak olaylar öyle gelişmiyor. İkinci, üçüncü ve dördüncü roundlarda Usman bildiğimiz gibi press, clinch, cage kontrolüyle Leon'un enerjisini düşürüyor. Leon'un köşesi de durumun farkında. Bu sebeple son roundda çıkarken Leon ile bir konuşma yapıyor.
Listen, stop feeling sorry for your fucking self. Well, come on then. What's wrong with you? You're too fucking down. You gotta pull the shit out of the fire. Come on, Leon, man. You got it, man. Come on. You got this. Sharpshooter.
Aslında her şey film sahnesi gibi ama herkes Usman'ın kazanacağından emin. beşinci roundun bitmesine artık saniyeler kala Usman ayakta rahat bir şekilde duruyor. Diğer taraftan Leon'un köşesi high kick yani yüksek tekme diye de bağırıyor.
Cross kick, Leon.
Leon sol ile görüşü kapatıp ardından sol yüksek tekme ile Usman'ı knockout etti. Gerçekten inanılmaz bir dönüş hikayesi. Usman dominant bir şampiyondu ve yüksek tekmeyi yemese maçı puan ile kazanacaktı. Ancak Leon harika bir yüksek tekme ile kemeri elinden alıyor. İşte öngörülemezlik böyle bir şey. Diğer taraftan Leon'un koçunun yaptığı konuşma ikonik olsa da asıl önemli olan lakabının Rocky olması. Biliyorsunuz ki Rocky ile Apollo Creed arasında bir rekabet vardı. Rocky için her şey imkansız gözükür. Leon için de öyle ve karşısındaki rakip de tıpkı Apollo Creed gibiydi. İşte burada kadere inanmak lazım. Edwards sahne adını kaderiyle aynı şekilde seçmiş gibi.
They all doubted me, so I couldn't do it. They all said I couldn't do it. Look at me now. Eleven nil.
Pound for pound, headshot, dead. That's it.
Sonraki maçımız Volkov ve Lewis arasında. Volkov maça dört maçlık galibiyet serisiyle geldi ve uzak mesafe kontrolüyle favoriydi. Lewis ise düşük tempolu bir Ngannou galibiyetinin ardından çıkıyordu. İlk iki round Volkov'un jab ve tekmeleriyle geçiyor, gövdeye giren vuruşlar Lewis'i geri itiyor. Zaman da eriyordu. Skor kartlarında iki sıfır Volkov önde. Üçüncü roundda da durum aynı ama son saniyeler yaklaşırken ağır sikletin kanunu devreye giriyor.
yirmi saniyesi var. Bu işi bitirebilir mi DerrickLewis? Sağa uzattı şimdi. Oo, bir sağ çeneyi buldu DerrickLewis. Piyangoyu buldu. DerrickLewis bitirmek istiyor. Bitiriyor, bitiriyor, bitiriyor.
Lewis yürürken mesafeyi kapatıyor, kısa bir sol dokunuş ve jab ile açıyı kurup sağ overhand'i patlatıyor. Maçın bitmesine sadece on bir saniye kalmıştı. Elimizde yine harika bir geri dönüş var. Lewis bu galibiyetiyle kemer potasına girecekti ama istediği başarıyı yakalayamayacaktı. Yine de maç sonu röportajı kült anlardan biri oldu.
I'm here with the winner, DerrickLewis. Derrick, why'd you take your pants off? My balls was hot. I understand.
Sırada Yair Rodriguez ve Korean Zombie var. Etkinlik U F C'nin yirmi beşinci yılı kutlaması için Denver'da yapıldı. Ana maç aslında Edgar Zombie olacaktı ama Edgar sakatlanınca yerine Yair geçti. Yüksek tempolu, ileri geri bir maç oldu. İlerleyen roundlarda ikisi de yıpranmıştı. Özellikle dördüncü rounddan sonra ayakta kalıp karşılık verme fazı belirginleşti. Birçok yorumcu ve izleyici puanla Zombie'nin önde olduğunu düşünüyordu. Keza maç sonu skor kart geldiğinde durumun doğru olduğunu da anladık. Son round içerisinde birbirlerine saygı gösterdikten sonra tam bir saniye kala Yair eğilip bir dirsek ile Zombie'yi knockout ediyor. Resmi bitiriş zamanı tam olarak dört elli dokuz. Bu gördüğümüz en büyük geri dönüşlerden biri. Ancak Rodriguez'in attığı bu dirsek kazandığı maçtan bile büyük. Yair bitişten sonra ayağındaki sakatlık nedeniyle oktagondan yardım alarak çıktı ama bir kahraman olarak görüldü. Diğer maçımız Paul Craig ve Magomed Ankalaev. Ankalaev U F C'ye dokuz sıfır kayıpsız geldi. Bu onun U F C başlangıç maçıydı. Paul Craig ise iki maçlık mağlubiyet serisindeydi ve kontrat açısından kritik bir karşılaşmaydı. İlk iki roundda ivme net şekilde Ankalaev'deydi. Ayakta puan topladı, clinch ve yerde kontrol süreleri aldı. Üçüncü roundda da tablo değişmedi. Puan olarak Ankalaev öndeydi. Ancak son saniyede Craig sırt üstü pozisyonda kapalı gardtan üçgen aradı ve kilidi kurmayı başardı. Ankalaev kurtulmak için ayağa kalkmayı denedi ama bitime bir saniye kala pes etti. Keza bu durum U F C'de üç roundluk bir maçta görülen en geç submission olarak da kayda geçti. Evet, harika bir geri dönüş ve Ankalaev'i de yakından tanıyoruz. Bu maçın ardından uzun bir galibiyet serisi yakaladı ve en sonunda kemeri de aldı. Sırada Alex Pereira ile ikinci maçları var. D D P Hamzat'tan sonra en çok beklediğimiz maçlardan biri. Ee, burada tahmin yapmayacağım ancak bu maçı çama diyerek bitireceğim. Jiří Procházka ve Glover Teixeira maçı ile devam ediyor. Light Heavyweight'e doğru ilerliyoruz. Glover bu maçtan önce Jan Blachowicz'i yenerek kırk iki yaşında U F C tarihinin en yaşlı şampiyonu oldu. İlk kemer savunmasını da Prochazka'ya karşı yapacaktı. Procházka, Volkan Ozdemir ve Reyes maçları ile yükselip hızlıca kemer maçına çıkan birisi. beş round boyunca net iniş çıkışlar var. Teixeira dört roundda da takedown bulup üstün yer pozisyonlarıyla hasar ve submission tehditleri üretiyor. Procházka ise kafayı temiz yakalıyor. İkisi de ciddi anlamda yıpranmış durumda.
Dördüncü roundun sonunda iki hakeme göre Teixeira önde. Beşinci rounda geldiğimizde Teixeira yakaladığı bir yumrukla harika bir fırsat yakalıyor. Ama bunu ayakta değerlendirmek yerine yere gidiyor. Keza bu durumda yorumcu Michael Bisping de fena kızıyor.
No! Oh, big mistake! Why would you do that?
Bu şekilde ilerlerken Procházka kafesi kullanıp pozisyonu tersine çeviriyor ve rakibin boynundan yakalayıp pes ettiriyor. Bitime tam olarak yirmi sekiz saniye kalmıştı ama Procházka kemeri söküp almayı başarıyor. Bu maçın bir diğer ana öznesi ise tam olarak şu. Bitirmeyeni bitirirler. Teixeira orada yere gitmek yerine ayakta devam etseydi şu anda bu maç listeye girmeyecekti. Ancak Procházka'nın da azmine diyecek bir şey yok. U F C'de ilk Çek şampiyon olarak tarihe geçti. Son maçımız ise Josh Emmett ve Michael Johnson. Emmett demirden yapılmış bir adam ki Topuria maçı bize bunu net bir şekilde gösterdi. Johnson ise dengesiz ama etkili bir striker. İlk iki roundda tempoyu Johnson belirledi. Uzak mesafede jab ve ayak oyunuyla daha net vuran taraftı ve puan olarak önde olduğunu söyleyebiliriz. Son roundda ise maçın bitimine çok az bir süre kala Emmett mesafeyi kapatıp sert bir overhand ile Johnson'ı çenesinden yakalayıp maçı bitirdi. Tek yumruk ve tüm senaryo değişiyor. Maçı kaybeden değil, anı yakalayan kazanıyor. Evet, yeni format üzerinden bu tarz liste videolarına devam edip kısa kısa içerikler çıkaracağım. Ayrıca hazırlaması da çok keyifli. Her neyse, bir başka videoda sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle. Ben Bahadır Özen. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.